Evet, Apicus'un kitabı nihayet Türkiye'de de basıldı. Bu şekilde Latince metinlerle beraber, Latince metinleri de var içinde. Bu şekilde basılmış olması gastronomi meraklıları için, özellikle öğrenciler, araştırma yapanlar, efendime söyleyeyim. Evet, arkeoloji meraklıları için çok gerekli bir kitap diyorum. Tabii ki aşçılar için de çok gerekli. Ama birebir tariflerde neler var neler yok onu ancak içine açıp bakıldığında öğrenilecek. Açıklamalarda tatmin edici güzellikler yakalayacaksınız. Fakat pratiğimize uyar mı? Kesinlikle tartışılır. Evet, Apicus'un yeni basılan Kabalcı Yayınlarından kitabı Sehriye Şahin Latinceden çevirmiş. Evet, Türkiye için gerekliydi bu kitap. İyi olmuş. Tavsiye ediyorum.